Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, iyi. Sizler nasılsınız?
Vallahi bu korona ile mücadeleye devam.
Aynen hepimiz. Hep beraber.
Tedbirlere uyuyoruz hep beraber.
Evet, hep beraber.
Zaten amacımız bu. Hep beraber mücadeleyi sağlamak.
Evet, evet. Aynen.
Aşı olduk mu?
Olduk.
Siz oldunuz mu aşı?
Evet efendim, eksi dolu.
Nasılsınız? Vallahi böyle mücadeleye devam. Sağ olun. Tedbirlere devam. Aşılar da yaptırdık. Çok iyi. Siz de yaptırdınız. Güzel. Bunu sen mi bekliyorsun? Aferin sana. Tamam peki. Aşı oldun mu?
Oldu mu?
Çalışanlar oldu mu?
Evet, onlar da oldu.
Peki hayırlı mücadeleye devam.
Aynen öyle.
Bitene kadar inşallah.
Allah'ın izniyle.
Aşılar olduk mu?
Tabii tabii.
İyi. Çalışanlar oldu mu?
Tabii.
Hayırlı işler. Mücadeleye devam.
Devam, ne yapalım?
Tedbirlere de aşı da olduk.
Ha, tabii, tabii. Dört tane oldu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin valim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Şükürler olsun. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Tedbirlere dikkat ediyoruz.
Çok şükür.
Aşı olduk mu?
Olduk.
Aleyküm.
Aleykümselam. Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz Sayın Valim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi vallahi uğraşıyoruz.
Allah'ım razı olsun Sayın Valim.
Tedbirlere dikkat ediyoruz.
Aynen öyle Sayın Valim.
İyi, aşı olduk mu?
İki tane oldum abi.
Nerede okuyorsun?
Liseyi yeni bitirdim, mezunum. Dershanede
Derslerine iyi çalış. Hedef koy. Memleketine, bayrağına, devletine hayırlı işler yapacak çalışmalar yap inşallah.
İnşallah.
Sağ ol kardeşim ben. Sağ ol.
Var mı emriniz, bir isteğiniz benden?
Sağ ol, çok değil. Osmaniyeli misin?
Aslen buralıyım aynen. İskenderun doğumluyum ama.
Fark etmez.
Aynen. Memleketin her tarafı.
Çok memnun oldum. İsim ne?
Ertuğrul Çağrı.
Tamam Ertuğrul. Sağ ol kardeşim. Aşımız oldu mu?
İyi sağ olasın.
Sağlığımız, sıhhatimiz iyi.
İyi Allah'a şükür. Sağ ol.
Sizi tanımaktan memnun oldum.
Ben de sizi.
Ben de sizi çok seviyorum. <laughs>
Sayın Valim, Cuma mübarek olsun.
Efendim. Senin de cuman mübarek olsun. Allah Allah.
Çok candan.
Ya vallahi billahi bu nasıl bir şey ya?
Evet, çok seviyor. Çok teşekkür ederiz.
Bunu sana göre küçük şey o ama olsun. Bu satrancı da alalım.
Teşekkür ederim.
Satranç. <laughs>
Teşekkür ederim valim.
Satranç olur. Tamam, hadi görüşürüz. Sağ olasın.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Dikkat ediyoruz.
Ediyoruz evet.
Aşı olduk mu?
Oldu.
İyi. Peki. Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Aleykümselam Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsın kardeşim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Mücadeleye devam.
Allah razı olsun. Görüyoruz yaptığınız yönetiminizi.
Tedbirlere...
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Aşımız olduk.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Hoş bulduk. İyi vallahi uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Tedbirlere dikkat ediyor muyuz? İyi ya. Aşılar olduk mu?
Oldu.
Herkes oldu aşısı. Aşılarımız olduk mu?
Tamam.
Tedbirlere de dikkat ediyoruz.
Evet valim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah. Nasılsınız? Sağ olasın.
Hoş bulduk.
Malum tokalaşamıyoruz.
Nasılsın? Evet ya. O, o, o günler de gelecek inşallah.
İnşallah inşallah. Çok sıkıntı oldu pandemi.
Evet evet. Aşımız oldu mu?
Aşımız tamam.
Tedbirlere de dikkat ediyorsun.
Yani üçün tabii. Üçüncü de çıkarsa yaptıracağız.
Allah razı olsun. Peki.
Sizler nasılsınız Sayın Valim?
İyi hamdolsun. Sağ olun.
Geziyorsunuz.
Geziyoruz evet.
Çok iyi.
Sizleri görmek de beni mutlu ediyor.
Tabii. Bizler de mutlu oluyoruz. Yani bir e, başımızda birilerinin bizim için koşturduğunu görmemiz güzel.
Allah razı olsun. Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız efendim?
İyi hamdolsun. Tedbirlere dikkat ediyor muyuz?
Dikkat ediyoruz efendim.
Çalışanlar aşı oldu mu?
Olduk evet. İki yaşımızda da olduk efendim.
Peki, çok teşekkür ederim. Bugün yine koronavirüsle mücadelemizi sürdürüyoruz. Osmaniye'mizin Kurtuluş Mahallesi'ndeyiz. Vatandaşlarımız da bu koronavirüs tedbirlerinin uygulanması hususunda görüşüyoruz. Genel anlamda tedbirlere uymaya gayret gösterildiğini ve aşı olunması hususunu hatırlatıyoruz. Artık şunu geldiğimiz noktada çok iyi biliyoruz. Mutlaka tedbirler uymaya devam edeceğiz ve bir an evvel aşılarımızı, aşısını olmayan vatandaşlarımızın aşılarını olması gerektiğini hatırlatmak istiyoruz. Biliyoruz ki hayatını kaybeden vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı aşı olmayan, koronavirüse yakalananların yine çok büyük bir kısmı aşı olmayanlar. Aşının koruduğu bir gerçek. Mutlaka aşılarımızı olalım. Aşılama sürecini tamamlamamış olan vatandaşlarımızın da aşılama sürecini bir an evvel tamamlamasının çok gerekli olduğuna inanıyorum.